Bir tane acısız çift lavaşlı değil mi hacı?
Evet, koydum.
Anlaşıldı, tamam. Bu acısız değil mi babacığım? Bu senin bir tanesi, bak buraya. Bak buraya. Limonu bak, yeter mi bu? Aha. Al şunu, bak buraya. Poşeti açar mısın lütfen? Bir, iki. Harikasın. Acı. Acı.
Normal.
Normal bir kişilik. Hadi oğlum. Al şunu.
Tamam, yapıyorum hocam, yapıyorum. Hadi.
İş yerinde yiyeceksin değil mi hacı?
Evde.
Evde gel. Al şunu, güzelce bir sarmalama yap. Bir, iki. Al sana bir ekmek daha bırakayım sana ne olur ne olmaz diye. Evet acı. Abi gel sen, gel bu tarafa, tamam acı. Acı nasıl olsun? Acı bu senin, bu senin. Şimdi poşet tak, poşet tak. Poşet. Yes. Al şunu. Oraya. Okay, thank you. İndir oraya. Ha? Ha, okay, thank you.